I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic.
Merhaba arkadaşlar. Yeni gift code paylaşıldı. Hemen sizden paylaşmak istiyorum gift kodu. Öncelikle e, telefondan giriyorsanız da eğer yorumlarda, pardon açıklama kısmında size bir link bırakacağım. O linkten e, kodu girebilirsiniz. Mesela e, linke tıkladın. Linke tıkladıktan sonra senden bir I D ister. Şu I D'yi kopyalıyorsun, tamam mı? Orada hangi sunucudaki karakterine girmek istiyorsun diye ikinci seçenek var abi. Üçüncü sekmede telefondan girenler için bahsediyorum. Üçüncü sekmede de kodu kodu giriyorsun, tamam mı abi? Lafı çok uzatmadan hemen e, koddan bahsedelim. Kodu nasıl girebilirsiniz? Şu şekilde sağ üstte üç çizgi var. Tıkla abi. Tamam mı? Sağ aşağıda bak o. Yani şey seçenekler. Tıkla. Orada hesap kısmı var. Hesap kısmına geldiğiniz zaman bilgisayardan girenler için bu. Telefondan girenler de burası kapalı büyük ihtimalle. Kupon kaydı bakın. Kupon kaydına tıkladıktan sonra menü açılacak. Biraz bekleyeceğiz. Videoyu çok uzatmayacağım farkındaysanız. İzlenmesi için direkt faydalan diye paylaşıyorum. İki tane kupon kodumuz var. İki tane kupon kodunu da abi yorum e, açıklama kısmına yazacağım. Şimdi yeni gelen kupon kodunu ben kullanacağım. Tamam mı? E, açıklamadan e, okuyamıyorsunuz. Açıklamadan kopyalayabilirsiniz. Kullan diyorsunuz abi. Onayla diyorsunuz. Android'den girenler de şeyden yapacak abi bunu, tamam mı? E, açıklama kısmına verdiğim linkten yapacak. E, iki tane kupon kodumuz var. İkisini de yapın abi. Şimdi kupon kodumuzu aldık. Postaya geldi. Hemen sizin için bir açalım abi. Ne çıkacak? Umarım güzel bir şey çıkar. Kullan dedik. Hadi abi. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam, video bu şekilde arkadaşlar. Eğer yine paylaşım olursa sizinle paylaşmaya çalışacağım.